Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hiç kimse ameliyle cenneti kazanamaz diyor. Sahabeler sen de mi ya Resulallah? Sen de mi? Evet ben de diyor. Rabbimin rahmetiyle cennete gireceğim diyor. Bak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ifade ediyor yani. Şimdi o böyle derken bizler ne yapmamız lazım? Yani Kuran ve sünnet çizgisinden dışarı çıkmamalı. İşte karınca misali bu yolda devam etmek lazım. Hani hacca niyetlenmişse karınca, topal bir karınca, kıssadan hisse yani. O demişler ki nereye gidiyorsun? Hacca gideceğim demiş. Yani şu topal bacağına mı gideceksin? He demiş, gideceğim. Ya demiş sen giderken yolda ölürsün demişler. Bunu yetişemezsin ki zaten hacca. Olsun. Hiç olmazsa o yolda ölürüm ya demiş yani. He. Bize düşen görev de bu. Yani o yolda olmak lazım. O yolda ölmek lazım. O şeref de bize yeter. Yeter ki o yola hizmet edelim. İşte Gazze'li müminlerin hali. Bak efendim gözyaşları da olsa çoluğum çocuğum şehit oldu. Hepsi şehit oldu. Ne mutlu ya Rabbi. Ne mutlu. Bizler de şehitleri nasip eyle. Gözleri de yaşlı olsa efendim o yolda canlarını feda ediyorlar ve İslam ümmetinin yüzünü ak ettiler. Yüzleri ak olsun. Dokuzuncusu buydu. Hatta şöyle bir anekdot anlatayım o zaman. Kayınpederden 2000 efendim 83'te askere gidip gelince birkaç sene kayınpederin evinin yanında kiralık yeri vardı. Orada kaldık. Kayınpederden de okuldan gelince sıfır bir şekilde Arapça dersi okumaya başladım. Allah rahmet eylesin cümle cümle geçmişlerimize de. Ondan ders okurdum. İkindi vaktiydi, geldi. Okuldan çıktım, eve geldim. Orada da ezan okunuyor. Kayınpeder de hemen o arada evinden çıktı. Ben çantamı eve bıraktım. Hemen kapıdan geri döndüm. Kayınpederle beraber yanına takıldım. Eve, camiye geldik. Camiye geldik. Camiye içeriye, avluya girince bir şey vardı, tabut vardı. Üzerinde de tülbent, demek ki dedim bir kadın vefat etmiş. Allah rahmet eylesin dedim. Şimdi namazı kıldık. Dışarı çıkıp da işte mahalle cemaati, işte 10-15 kişi vardı. Cenaze namazını kıldık.
Kayınpederin müezzini de kardeşi. 2-3 yaş küçük olan kardeşi. Her ikisi de şimdi vefat etti. Allah rahmet eylesin. Geçmişlerimiz sizlerin de geçmişler ruhu şad olsun. Abdüllatif abi en arkada geliyor kayınpeder. Önde tabut götürülüyor. Biraz arkalarında Latif abiyle ben kalıverdim. Camiden çıktık, yola düştük. En arkada da kayınpeder ağır ağır geliyor. Hem mezarlık da yakın, caminin alt tarafında kayalık bir yerin arasında. Şimdi oradan gidiyoruz. Latif abiye dedim ki Latif abi bu kadın kimin neyi dedim. Kimlerden bu dedim. O mübarek de böyle sesi konuşan biriydi böyle. Ya filanın karısı ölmüş de kurtulmuş dedi böyle. Böyle söyleyince tabii arkadan kayınpeder duydu. Kayınpeder bunu duyunca susun be, ne konuşuyorsunuz dedi. Kayınpeder Allah rahmet eylesin. Böyle deyince ben Latif abi yolun ortasında bıraktım. Öbür taraf kaldırıma geçiverdim. Solda. Geçiverdim oraya. Öylece mezarlığa gittik. Defnedildi. Geldik. Kayınpederle beraber eve girdik. Benim taraftan değil, kayınpederin eve girdik beraber. Oradan arkadan bize geliniyor gene böyle. Beraber girdik. Bakın şimdi abi. Odaya vardı. Kayınpederin odası var. Kitaplığının olduğu yer odası kendi. Yerden döşekleri var. Şimdi orada. Ben sandalyenin kenarında ayakta duruyorum. Ayağını sandalyeye koydu, çoraplarını çıkarıyor. Dedi ki cenazede ne konuşuyorsunuz dedi. Dedim baba konuşmadım dedim. Latif abiye kim olduğunu sordum dedim. Bu kadar. Yok dedi ya. Cenazede konuşulur mu dedi. Kızdı da ya. Cenazede konuşulur mu dedi. Cenazede konuşulmaz dedi. Öyle deyince ben özür dilerim dedim kayınpedere. Sonra filan alim, bir alim ismi söyledi. Filan alim benim evladım bir cenazeye katılsa, cenazede gülse, konuşsa, ibret almasa, vallahi ben o evladın cenazesini kılmam, cenaze namazını kılmam diyor dedi.
Ne manzara kurmuş.
He. Ne yapıyorsunuz dedi.
O zamanki zamana bak, şimdiki zamana bak hocam, ne diyorsun?
He. Böyle deyince tabii ben özür diledim tekrar. Sonra asıl şey taş arkadaymış. Bunlar hiçmiş yani. Bakın. Sonra deyiverdi ki Mustafa abi, Öyle konuşurdu, kuzum diye konuşurdu. Bak kuzum dedi, seninle burada ders okuyoruz değil mi dedi Emin abi. Tabii babacığım okuyoruz dedim ben. Dedi ki bak, eğer okuduklarınla amel etmeyeceksen, okuduklarınla tatbik etmeyeceksen benim zamanımı alma dedi. Başımdan aşağıya şöyle bir kaynar sular akıverdi. Öyle utandım, mahcup oldum, özür diledim. Ama kayınpederimin o söylediği cümle benim hayatıma yön veren, istikamete doğru götüren bir cümle oldu.
Hiç unutmuyor.
Yani niye okunur, neden okunur, niçin okunur, zamanın kıymeti ne, zaman ne, o olay üzerine hareket etmeye başladım. O olay beni yola getirdi. Yani elhamdülillah gelebildiysem o da bilemiyorum da ama böyle bir hadise yaşadık yani. Böyle bir şey oluverdi. Onun için zaman gerçekten çok önemli. Zamanın ehemmiyeti Ömer abi, zamanın kıymeti. Ama bizler işte camiye geliyoruz, camide namaz kılıp aşağılara oturuyor. Orada tantanalar, vakitler, zamanlar, aman Allah'ım dehşet bir şey. Bugünkü bir ders yapıverdik. Bak Mustafa'cığım da burada. Bugünkü derste güzel bir eser var. Ataullah İskenderi'nin bir eseri var. Onu okuyor. Tasavvufu ağırlıklı bir şey. Şimdi bir hak var. Hak var. Zamanın içerisinde yapılması gereken haklar var. Onlar ödenebilir. Kazası yapılabilir diyor. Ama zamanın bizzat kendisinin hakkını ödeyemezsin diyor.
Kazası yok.
Kazası yok yani. Şimdi tamam öğle namazını kılamadın, ikindiyi kılamadın. İşte bir sene öncesinden ya aklın başına geldi şimdi kılayım. Tamam kılıyorsun ama bugünü Allah sana verdi. Geçmiş zaman ne oldu? Heba oldu. Peki bugünü Allah sana tekrar verdi. Bu zamanda da geçmişi yapıyorsun ama peki bu zaman da sana bir emanet. Bu zamanı ne yapacaksın? Onun da hakkı var. Ya bugünkü derste çok acayip, hiç görmediğim şeyleri bugün okuyuverdik. Allah razı olsun. Hoca Efendi var, Mustafa abi var, şeyden bir arkadaş katılıyor. Hamburg'dan bir Hoca Efendi. Gerçekten yani çok enteresan bir şey yani.
Evet hocam.
Ama harcadığımız vakit nakittir derler. Vakit kılıç gibidir.
Yani dolayısıyla sen eğer kılıç kullanmasını bilirsen ne ala, yoksa kılıç seni keser diyor. Aynen kılıcın kestiği gibi vakit seni keser. Dolayısıyla vakitler de bize emanet. Ahirette hesaba çekilecek şeylerden biri de gençlik değil mi? Gençliğini nerede harcadın? Değil mi? Bak ondan sorulacak. Başka? Ömrünü nerede tükettin? Bak verilen zaman, bak bunlardan da ömür de sorulacak, gençlik de sorulacak ve ne yaptığımızdan sorulacak. Bak zamanla alakalı. Bunu buralarda ne yaptın? Bak hep hesaba çekileceğiz yani. Biz oyunda oynaşta gibi geliyor ama maalesef hiç öyle değil yani. Hiç öyle değil. Halbuki bize o zaman emanet verilmiş. Bak şu zamanlarımız kıymetli. Elhamdülillah. Boş boşuna da geçirmiyoruz. Hiç olmazsa değerlendirmeye gayret ediyoruz. Elhamdülillah kardeşlerim. Peki dokuzuncusu ve defentümül envate felem ta'tebiru. Dokuzuncusu ölüleri ellerinizle, ölüleri kendi ellerinizle defnediyorsunuz ama onlardan ibret almıyorsunuz. İşte biraz önceki anlattığım hadise burayı en güzel şekilde açıklamış oluverdi zaten. Peki 10. madde kardeşlerim, ve teraktum uyubeküm. Ayıplarınızı terk ediyor ve iştegaltüm bi uyubeküm. Yani başkalarının dolayısıyla ayıplarıyla uğraşıyorsunuz. Yani kendi ayıbınız var. Aslında kendi ayıplarınızla uğraşmanız lazımken kendi ayıbınızı bir kenara koyuyor, onu terk ediyorsunuz. Ya falan şöyle yaptı, böyle yaptı, falanın şu ayıbı, bu ayıbı falanlarla. Bak falanlarla uğraşılıyor ve dolayısıyla sizin dualarınız makbul olmaz denilmiş değerli kardeşlerim. Dolayısıyla böyle bir hadise mevcut. Dualarımız kabul olunmuyor. Duaların kabul olunması için de bakın hadisi şerif var. Şu hadisi anlatayım kardeşlerim. An İbni Abbas'ın, İbni Abbas Allah ondan razı olsun, Peygamber Efendimizin amcasının oğlu, yani Abdullah bin Abbas. O. Tüliyet hazil ayetü inden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü'nün yanında şu ayeti okumuşlar. Ya eyyühen nas kulu mimma fil ardı halalen tayyiba. Bu ayet okunmuş. Anlamı şu: ey insanlar, yiyiniz Neden? Mimma fil ardı, yeryüzünden çıkanlardan yiyin ama halalen tayyiben. Halal olanı, tayyip olanı, temiz olanını yiyin. Bu ayeti kerime okunmuş. Bu ayet okununca oradaki sahabelerden Sa'd İbni Ebi Vakkas Peygamberimize diyor ki ya Resulallah, Üd'ullâhe en yec'aleni müstecabet davete. Ya Resulallah, bana dua et de ben duası makbul olanlardan olayım diyor. Bana dua et de ben duası makbul olanlardan olayım ben diyor. Öyle deyince Allah Resulü diyor ki bakın sallallahu aleyhi ve sellem, ya Sa'd, ey Sa'd, etib mat'amek, yiyeceğine dikkat et, yiyeceğin tıyıb, temiz olsun, halal olsun, güzel olsun, bir şey karışmasın yiyeceğin. İşte o zaman bak, tekün müstecabet daveti, işte o zaman duan kabul olur diyor. Bak, yolu gösteriyor. Demek ki dualarımızın kabul olması için kardeşlerim nedir? Taamın, yiyeceklerimizin helal olması lazım. Helal olması lazım. Ve yemin ederek şunu söylüyor. Bakın şimdi. Vellezî nefsü Muhammedin biyedihi. Nefsi elinde olan Allah'a yemin ederim ki inner racule, muhakkak ki bir adam le yu'zefül lukmetel harame fi cevfihi, karnına bir lokma haramı sokmuş olursa, karnına yedi, bir lokma haram yedi. Ma yutekabbelu minhu erba'ine yevmen, 40 gün onun duası makbul olmaz. Bak hadis-i şerif. Ve eyyümâ abdin, hangi kul ki, hangi kişi ki nebete lahmuhu, onun bedeni, etleri o haram lokma ile büyüdü yani. Ne gibi? Mine suhtu ve riba, faizden, rüşvetten o beden büyüdü efendim, ondan istifade etti. Fennaru evla bihi, dolayısıyla o bedenin ateşe girmesi evladır diyor yani. He, evladır. Şimdi bu hadisi şerif nakledilmiş ve dolayısıyla kardeşlerim, yani ha denilecek akla şöyle gel ya 40 gün ibadeti makbul değil. O zaman niye? Hani İmam-ı Azam Hazretlerine bir tanesi çocuğunu getirmişti de, biri, işte bal yememesi lazımmış.
İmam-ı Azam ona şuna bir dua et de işte bir çocuğa bir şey söyle de bu bunu terk etsin, zararlı oluyor buna. O da demiş ki 40 gün sonra geriye getir demiş. Hele git 40 gün sonra getir. 40 gün sonra getirildikten sonra demiş ki evladım bak demiş bu sana zarar veriyor. Sen bunu yeme demiş. Bu kadar söyle. Ya hocam demiş yani bunu mu söylemek için beni 40 gün beklettin? Niye getirdiğimde söylemedin? Demiş ki ben o günü bal yemiştim. Ağzımdaki balla söyleyemezdim. Bak 40 gün o da buraya dayanıyor demek ki bak. 40 gün yemiyor ve o bedenden o balın tadı 40 günde çıkıyor demek ki yani. O da aynı ifadeyi şey yapıyor burada. Ve çocuk bir daha yemiyor bakın. Bir daha yemiyor. Ha biz tabii ki ibadetimizi yapacağız. El açacağız. Cenab-ı Hakk'a tövbe edeceğiz. İstiğfarda bulunacağız. İbadetlerimize devam edeceğiz. Artık biz kabul eder etmez Cenab-ı Hakk'a havale edeceğiz. Ama biz tövbe istiğfarı yapmamız lazım. Pişman olup gözyaşı dökmemiz lazım ki dolayısıyla oradan sonraki dualarımızda nedir? Makbul oluversin kardeşlerim. Evet, vaktimiz de geliverdi. Evet, Allah Celle Celaluhu söylediğimiz cümlelerle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Geçmişlerimizin ruhu şad olsun, makamları âli olsun. Kardeşlerim, Filistinli kardeşlerime Cenab-ı Hak yardım eylesin. Müslümanlara uyanıklık versin. Müslüman liderlere firaset nasip eylesin. Dostunu dost, düşmanını düşman bilmeyi nasip eylesin. Zalimlerden uzak eylesin. Zalimlere de Cenab-ı Hak Kahhar ismi hürmetiyle hem dünyada perişan hem de ahirette perişan eylesin. Müslümanlara da birlik, beraberlik, dirlik ve düzen nasip eylesin. Geçmişlerimizin ruhu şad olsun, makamları âli olsun. Hastalarımıza sağlık, sıhhat, afiyetler nasip eylesin. Nesillerimizi Kuran ve sünnet yolundan ve bizleri de ayırmasın. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.